Bana.
Şimdi senet imzalıyor musun?
Kim? Kimse.
Hastane.
Ben bir ay, bir ay randevu bekliyorum ben ya.
Bak senet
Bildiği gibi yapsın. Sizi Allah'a havale ediyorum. Rabbim sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ya ne pahalı ki, ne pahalı. Ya kaldırın onu oradan ya.
Yok öyle bu ülkeden gitmek, yok öyle. Bu ülkeyi size bırakmayacağız. Kim iktidarda? altmış ihtilalde kim iktidarda? Kim iktidarda? C H P mi iktidarda? Biraz odun kafanızı geliştirin ya.
Ya git, git şuradan git.
Adamlar iktidarda değil. Adamlar muhalefet.
Ev satıp ev alan insan.
Tamam güzel kardeşim.
Anladın mı?
Tamam.
Şimdi burada kalkıp da bir insana satamam. Niye satamam biliyor musun? Çünkü bu adamın cebi belli. Anladın mı? Emekli maaşı da belli. Bir şey de belli. Ama ben niye satıyorum? Katarlara satıyorum. Bak dinle.
Tamam ne güzel, fark etmez ya abi.
Katar'a satıyorum. Araba satıyorum. İşte ne bileyim Afgan, Afgan hani diyorsunuz yani aşırı derecede satıyorum. Niye? Çünkü adam benim Türkiye'mde, anladın mı? Benim Türkiye'mde sosyal hakkı yüksek. Doğru mu?
Hastane bedava.
Şimdi açık konuşalım.
Üniversite bedava.
Çok özür dilerim bak. Çok özür dilerim.
Iraklar, İranlar alıyor İzmir'de.
Bak sen ben hastaneye gitsek sıra bekliyoruz.
Evet.
Doğru mu? Ama adam Suriye kartını uzattığı zaman benden önüne gidiyor. Doğru mu?
Bana rahatsızlık geçirdim.
Bak.
Ee, pankreas kanseri geçirdim. Ee, doksan iki engel verdiler. Ondan sonra bu doksan iki engeli yetmiş dörde düşürdüler senelik.
Evet.
Onkoloji doktorunun karşısına çıktım. yetmiş dörde düştü dedi. Dedim ki peki niye dedim benim engelimi düşürüyorsun? doksan iki değil de yetmiş dört. Artık dedi tedavi görmüyorsun. Peki tamam güzel. O zaman benim pankreasımı, böbreğimi ver bana geri dedim. Profesör bu şeyde, şu aşağıdaki hastanede. E nasıl olacak dedi. E dedim indirmesini biliyorsunuz. Nasıl dedim benim o zaman hakkımı indiriyorsunuz? E Bal, Baltazar hesabı diye bir hesap var, onda öyle. İyi de kardeşim ben yarım bir adamım. Yani daha ne diyeyim abi ben? Ondan sonra iş adamına vergiden kes.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Ee, hastaneyle e, ilgili az önce bir şey söyledin.
Evet.
Ee, bu, yani bu mevcut sistemi herhalde beğenmiyorsun galiba hastane. Ben ben İstanbul'a ilk geldiğimde bu hastanede böyle randevu yoktu. Ee, e, daha önce hastaneye gittiğimizde e, hasta muhasebeden kimliğimi verip hastane senin senin S S K'ın var e, e, demiyordu. Gideceksin e, muhasebene liste kağıdı alacaksın da bir gün geçiyor, dört beş gün geçiyor da biz o günde de gördük.
Ne?
Ama o günle bugünü kıyaslarsan bugün çok güzel.
Tamam kardeşim gördük. Şu anda iki bin yirmi üçteyiz.
Bak ama o, o, bir dakika, gençler onu bilmiyor. Gençler onu bilmediği için şimdi
Hayır. Zaten bil, gençler onu bilmesin
Gençler var ya gençler.
yok.
zaten onu.
Bak bak bak. Şşt.
Kimliğimizi bıraktık.
Ben de sana bak güzel abim. Bak bir şey söyleyeyim.
Ee, şey senetleri imzaladık.
Bak on altı yaşında bir kız kardeşim var.
Bir dakika.
Dinle dinle.
Senetleri imzaladık. Bunları da konuşun.
Hayır hayır. Bak dinle.
Ama bunları konuşmuyorsunuz.
Kızdan dinle bak dinle.
Bak ekmek yedi lira, ben neyi bilmiyorum abi.
Bak dinle.
Ben neyi görmedim ya.
Bir.
Hayır, biz daha beterini gördük.
Ya benim abi tamam daha beter bir saniye ya.
Onu söylüyorum ya. Ben
Daha beterini görmüş olman seni üste çıkarmıyor abi.
daha siz o günü görseydiniz ve bunalırdınız.
Anla artık ya.
şey yapardınız, intihar ederdiniz.
Öyle bir şey yok. Senin okula mı?
Okula gidiyor musun?
Abi hastanede senet
Tabii ki abi.
Kaç, neye gidiyor?
verip de kimliklerimizi bıraktığımızı,
Üniversite mi okuyorsun?
Yok, on birinci sınıfa geçtim ben daha yeni.
e, neler yaptığımızı gördük ya.
Baban sana kaç para harçlık verip de gönderiyor?
Ben o koalisyon dönemlerinde, bak o koalisyon dönemlerinde bile ben bu kadar ben zorluk çekmedim.
Abi cebime benim benim günlük cebime elli lira koyuyorlar. Çiğ köfte olmuş otuz lira kırk lira ya. Ben nasıl o kadar dışarıda yemek yenmiyor ya.
Bir tane kola zor içersin.
Yemin ederim geçmişte daha kötü olmasa seni mükemmel yapmıyor, daha iyi yapmıyordur
Yok
Anlıyorum ben ama iki bin
ya.
hayır, siz diyor
Senin
yirmi üç.
dönem kötü dediniz de.
ne demen gerekiyor biliyor musun? Hayır.
Ben de yaşadım senin gençliğinde.
Bir saniye.
on altı yaşındayken senden daha kötü şartları yaşadım.
Tamam. Sen de yaşadın. Ama senin ne demen de gerekiyor biliyor musun? Ben yaşadım, bunlar yaşamasın demen gerekiyor.
Tamam, daha iyisin şu anda, onu söylüyorum.
Bak abim demin bir
Sen de diyorsun
Daha da iyi olacak, onu
şey dedi.
ki, sen diyorsun ki daha da kötü yaşayın, daha da iyi öğrenin, daha da
söylüyorum. Tamam. Bak bak. Ya şimdi demiyorum ben.
Bu
zorluk çekin
Siz o
beyefendi
diyorsun ya.
günleri görseydiniz hayata daha farklı bakardınız.
demin bir şey dedi. Çok şükür dedi. Çok şükür.
Ben ben senet imzaladım hastaneye.
Neyi? Vallahi kimse bana, kimse bana, kim, kimse, lan bir ay, bir ay randevu bekliyorum ben ya.
Senet senet. Şimdi senet imzalıyor musun? Hastanede. Bak senet imza...
Bir ay randevu bekliyorum ben.
Tamam. Randevu bekliyorum, tartışalım onu. Başka bir şey o.
Ha?
Tamam. Peki randevular yoğun da ayrı bir konu.
Ben size bir şey söyleyeyim bak, yükseltme, rahat bir şekilde konuş.
Ama bak randevu bekliyorum ayrı bir konu. Güzel, tamam, randevular çok, ona bir şey demiyorum.
Dinleyelim.
Evet.
Ama senet imzalamıyorsun gittiğin zaman e, e, hastane. İlaçlarını e, normal eczane e, vermiyordu. S S K'nın eczaneleri vardı. Saatlerce, aylarca, haftalarca kuyruk beklerdik. Giderdik, ilaç yoktu ya.
Tamam artık beklemiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi biz biz bunları yaşadık.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim bak. Bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın etmeyin ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak çok özür dilerim.
Duyun, ben de duyun.
Saatim ve dakikam yok. Kaç yaşındasın?
E, şu anda kırk iki yaşındayım.
kırk iki. Sen?
on altı yaşındayım.
Şimdi senin gördüğünü bu kız göremez. Onun gördüğünü de sen göremezsin.
Tamam, bizi aydınlatmaya çalışıyorum, onu söylüyorum hani ay, ay, ya, ama onları gördük.
Bir dakika. Bak bir şey söylüyorum işte. Sen sen diyorsun ki randevu aldım, şunu aldım, bunu aldım. Şimdi kız çocuğu. Bak kız çocuğu hastaneye gitse ya abi bir dinle ama dinle.
Benim de kız, kızım var, benim de kızım var on dört yaşında.
Hayır beni bir dinle. Bak bir dinle.
Tamam.
Şimdi sen de Türksün, bu da Türk. Doğru mu?
Tamam.
Ben Suriyeliyim mesela. Bak dinle.
Tamam.
Olaya bak.
Ama ben Suriyeli'yi sevmiyorum.
Sen sıra, bak sıra bekliyorsunuz.
Onları tartışalım, tamam, onlarda haklısın bak, onlarda haklısın.
Güzel abim bak bir şey söylüyorum bak bir şey söylüyorum. Bir, be, beni bir dinle.
Haklısın onlarda.
Bir beni dinle. Sen kırk yaşındasın, bu on altı yaşındasın. Ben ikinizin önüne geçiyorum. Bak ikinizin önüne geçiyorum. Diyorum ki ben Suriyeliyim, Afganım, Afganım.
Bizim, bizim bunu konuşmamız gerekiyor abi.
Tamam mı? Bak Afganım, kimliğimi veriyorum. Ama bu kız kardeşim ne yapıyor? Diyor ki kimliğimi veriyorum, T C vatandaşıyım. Sıra bekliyorum kardeşim. Adam diyor ki bir ay önce aldım diyor. Abi bakın geçmişi artık bırakın.
Ben geçmişi ama geçmişini görmeyen geleceği göremez, onu söyleyeyim.
Bir geçmişi bırakın. Şu at gözlüğünüz var ya, at gözlüğünüzü. Bir çıkarın ya.
At gözü yok.
Bir, bir çıkarın ya.
Ha sana şöyle basit bir örnek vereyim.
Gerçekten bir çıkarın yani.
Suriyeli Afganlı dedin ya, yok.
Sadece size değil bak. Sizin yaşınızdaki insan bak ben de seksen beş doğumluyum.
Kısa bir örnek söyleyeyim.
Bak ben de seksen beş doğumluyum.
Benim Güneşli'de
Artık bir çıkarın ya.
Sana bak.
Benim yaşımda bak benim yanımda çalışan doksan tane personelim var. Bu kız kardeşim kadar. Stajı gören, onu bunu gören. Ben üzülüyorum ya. Niye üzülüyorum biliyor musunuz? Bak niye niye? Açık konuşayım. Sadece hastaneden değil ha. Bak sadece hastaneden değil.
Anladın mı? Benim niye kardeşim? Ya bir şey bak, beni bir dinle.
Şunu söylüyorum. Şu Türkiye'de doğru düzgün bir muhalefet yok kardeşim. Muhalefet olsa adam gibi bunlar böyle olmayacak. Hiç konuşmayın.
Bitti mi?
Muhalefet yok.
Bitti mi?
Güçlü bir muhalefet olacak. Şimdi diyor ki C H P şöyle.
Bak şimdi.
Abi adam on üç seçim kaybetmiş, diyor ki on dördüncü kadar. Kardeşim sen git git git. Seni istemiyoruz.
Ya ben C H P'den, M H P'den veya da A K P'den konuşmuyorum sana.
Yok hayır örnek vermiyorum. Konuşamayacağız. Biz diyorum ki abicim yeni bir yeni bir oluşum olacak. Bu bu partiye karşı kazı.
Bak ben ben sana siyasetten gelmiyorum.
Şimdi diyor ki o ben şu parti. Anladım, ben sana örnek vereyim sadece.
Bak ben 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 sana siyasetten gelmiyorum.
Burada konuşanlar var.
Şurada bir insanın geleceği var. Bak ben ya beni bir dinle.
Muhalefet yok. Şu ülkede muhalefet.
Demiyoruz ki, muhalefet demiyoruz ki.
Ama muhalefet olursa olacak, bir şeyler düzelecek, onu söylüyorum.
Muhalefet de. Ya abi ama
Bir de konuşturmayın şunları ya. Şunları konuşturmayın. Diyor ki ne pahalı diyor ya. Böyle bir şey var mı? Market market geziyoruz bir şey almak için ya. Ya bir,
Gel abi sizden şöyle.
bir de konuşuyor, hala konuşuyor ya.
Yo benim vicdanım rahat.
Sakin olun.
Öyle bir şey yapmadım. Olmadı işinde. Adaletten var.
Ben kadını tutarım, erkeği.
Pahalı ne pahalı? Ne pahalı?
Öyle mi?
Ne diyor abla?
Oynuyoruz ama doğru. Davul zurna alın da ne olur bize eğlence yapın yine ya. Bir eğlence davul zurna.
Bak diyor sizi hak ediyorsunuz diyor. Hak ediyorsunuz diyor pahalılığı.
Allah size böyle bildiği gibi yapsın. Sizi Allah'a havale ediyorum. Rabbim sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Sen mi diyorsun kardeş ne pahalı diye?
Ben hiçbir şey demedim ama ben, olayı neyse abla gidince konuşurum ben, neyse.
Bu pahalılık size diyor haktır diyor.
Ama yazık değil mi bizim halkımıza ya?
Kadınlar hepsi birleşti. En sonunda dayak yiyeceksin.
Abi senin suçun yok, sen kalk git.
Ya gerçekten suçum yok. Bak durup dururken üzerime gidiyor. Bak hiçbir suçum yok.
Tamam sen git git.
Sen gördün değil mi kardeşim bak.
Sen
Vicdanlı ol. Yani o bu önemli değil.
sen diyorsun ki ben sadece şükür ediyorum diyorsun.
Benim hiçbir hatam yok. Ben şükrediyorum sadece. Nefes alıyorum.
Kargaşayı bu iki
Eyvallah.
Ne nefes alamayan insanlar var.
kişi çıkarıyor. Tutuyor mikrofonu, milleti çatlatıyor.
Sağlıklarında olmuş. Ben diyorum ki sağlığım yerinde olsun. Şükrediyorum Allah'a. Ve her zaman diyorum. Ayakta oldum.
Varsa da yoksa şükür ediyorsun yani.
Nasıl?
Onu karıştır.
Evet.
Ha, ben bir şekilde de, de diyorum ki e, çorba içerim, e, soğan ekmek yerim, karnımı doyururum.
Şimdi Allah sana şimdi
Şükrediyorum.
Her zaman Allah'a şükür et.
He, Allah'a şükrediyorum.
Her zaman.
Kimseye değil.
şimdi fazladan bir kadın verseler var ya hemen gider o bir kadını tercih hiçbir şey olacak biliyor musun?
Ha işte.
Çok az kaldı. Bir güçlü bir ülke gelecek.
Abla ne oldu? Niye böyle?
Bunlar böyle olmuşlar ya.
Abla döv onu.
Burada değil, İngiltere'de de doğabilirdin.
Gücüm yetse döveceğim, kollarım
Ağrıyor, kas sıkıntısı var. Ya sus ya. Ben unuttum. Ya ne pahalı ki ne pahalı. Bir de oynayarak söyleyecek neredeyse, anladın mı? Ne pahalı değil ki Allah aşkına ya. Ben bu ülkede yaşamıyor muyum ya? İş olsun, laf olsun, torba da olsun yani. Vallahi billahi. Ya kaldırın onu oradan ya.
Biz kaldıralım abla onu.
<laughs> Allah'ım ya. Tamam bittim, ben gidiyorum.
Tamam abla, teşekkür ettik, sağ ol.
Yok edilince ülke ülke menfaati değil bayrak menfaati, şimdi birdenbire ona dönüşüyor. Ya arkadaş Suriye ile niye kavga ettiniz? Suriye ile kavga ettiniz. Şimdi Suriye bir numaralı adamlarınız. Ya bu ülke yazık günah, ondan dolayı yok pahasına ekonomik sıkıntılar içerisine girmedi mi?
Bunu ben mi yaptım? Yoksa yukarıdaki Cumhurbaşkanı mı yaptı? Yoksa bu bir iktidarın bir politikası mı?
Kriz her zaman bu ülkede olmuştur. Ben şu ülkede o zaman yaşım e, küçüktü.
Yaşın sıkışınca yaşın küçük.
Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in e, Bülent Ecevit'e dosya attığını var böyle mecliste. O zaman ülke şu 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 anki halinden daha da kötüydü.
Biz o dönemleri yaşadık. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sana ben onu yaşadım.
Bilirsen takdir edersin.
Yalan söylüyorsun.
Çok kötüydü.
Yalancısın. Bak yalancısın.
İnan ki doğru. Ülkenin ekonomisi kötü.
Niye yalancısın biliyor musun? O dönemden sonra bak o dönemden sonra bak bak.
Cumhurbaşkanı Başbakan masada Milli Güvenlik Kurulu'nda kavga etti.
O dönemden sonra bu ülkede hayır bilmiyor zaten konuşuyor.
O durumları bilmiyor.
O dönemden sonra bu ülkede bak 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 olmadı olmadı olmadı.
Olmadı mı o
Yalan. Yalan. Bak Sayın A K P'li, Sayın A K P'li, sevgili A K P'li. O zaman bu ülkede bak o olaydan sonra yüzde iki yüz elli iki zam yapıldı. Yüzde iki yüz elli iki memura, emekliye zam yapıldı. Yüzde yirmi beş yapılmadı.
Erbakan yaptı, Erbakan.
Bunu Ecevit yaptı.
Erbakan yaptı.
Bunu Ecevit yaptı.
Adam alaşağı etti.
Sevmediğiniz yirmi sekiz Şubat
Ulan işte bak
Adam alaşağı
darbesini yaptınız, Erbakan yaptı.
insanın ağzından farklı cümleler çıkarmaya çalışıyorsun.
Sevmediğiniz, yaptığınız e, Erbakan yaptı.
yirmi sekiz Şubat'ı yirmi sekiz Şubat'ı
Darbe yaptı. Niye çok darbe, niye çok zam yaptınız diye gitti darbe yaptı ülkeye.
Beyefendi, bu ülkeyi sevmeyen bu ülkeden gitsin.
neyi sevmeyen?
Gitsin bu ülkeden.
Ben bu ülkeden gitmeyeceğim.
Sen sen bu ülke bizim ülkemiz, anladın sen.
Siz yabancısınız, siz gidin. Senden dolayı gitmeyeceğim. Yok öyle bu ülkeden gitmek. Yok öyle. Bu ülkeyi size bırakmayacağız. Yok öyle.
darbe ya. C H P'nin işi bitti darbe ya.
Abla o aynaya baksın, onun rengi sarı, gözleri yeşil.
Bir
Asıl Türk biziz biz, Türkmeniz. Onlar kendine konuşsun. Rumlar, Rum onlar.
kim yaptı?
C H P yaptı. Kim yaptı?
Ya nasıl C H P darbe yapar ya?
Halk, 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 halk.
Nasıl nasıl darbe yapar C H P?
Halk Menderes oyu verdi.
İktidarda olmayan.
Halk Menderes oyu verdi.
Ya siz siz
C H P bitirdi. Ondan sonra Menderes attı.
bir şey soracağım.
Allah Allah.
Abi bir şey diyeceğim.
Aklınızla mı konuşuyorsunuz?
Tayyip'e oyu veriyorlar ve dün seçim oldu. Dün seçim oldu.
Beyefendi, beyefendi,
Sayın abicim.
Yüzde iki adam kazandı.
Sayın abicim.
beyefendi, hakaret
Abicim.
Kim adam kazandı?
etmek istemiyorum.
Değerli abi.
İktidarda kim?
Bırakın şimdi.
Değerli abicim.
C H P mi iktidarda?
Ya C H P bitti bitti.
Kim?
C H P bitti.
Kim iktidarda ya?
Kim?
Kim iktidarda?
AK Parti
altmış ihtilalde kim iktidarda?
Kim iktidarda?
C H P mi iktidarda? Yapan C H P mi?
Menderes attı. Kim ya?
Askeri darbe oldu. Asker yaptı.
Bırak askeri darbe.
Kim yargılandı?
Kim yaptırdı? Kim yaptırdı?
C H P'liler yargılandı.
Kim yaptırdı?
C H P'liler yargılandı. Biraz odun kafanızı geliştirin ya.
Ya kardeşim bırak o.
Biliyorum ya, sen kafanı geliştir.
Biraz okuyun.
Benim aklım yetiyor benim.
Yok falan.
Kim cahil? Kim cahil? Konuşuyorsunuz.
Yanınız da yok. Okuyun biraz.
Bırakın şimdi biraz kuşağınızı gevşetin.
Okuyun biraz. Okuyun ya.
Ya git git şuradan git.
Adamlar iktidarda değil.
Git.
Adamlar muhalefette.
Git şuradan. Git.
Parti.
Ha ha. Ya cahil cehalet. Ona bir şey anlatamazsın ya.
Sinirleniyorsan ya.
Ona bir şey anlatamazsın. Pislik cahil.